Maalesef bugün şeytanın da vesveseleriyle beraber tevhidle alakalı mevzular, İslam'la alakalı meseleler, İslam inancıyla alakalı meseleler birkaç tane mevzu içerisinde sıkışıp kaldı. İnsanlara hakimiyet tevhidini anlatıyoruz. İnsanlara dua ile alakalı mevzuları anlatıyoruz. Sofilerden, tasavvuftan bahsediyoruz. Fakat bunun ötesinde hayatımızda tevhidin herhangi bir yansıması yok. Tevhidle beraber ahlaklara o ilk neslin ahlakı, o ilk neslin yaşayış tarzı bizim hayatımızda mevcut değil. Mesela kardeşler, bugün diyoruz ki türbelere dua edilmez. Türbelere dua edildiği için, Allah'tan başkasına dua edildiği için o insanların kafir olduğunu söylüyoruz. Evet, bu doğrudur, bu hakikattir. Peki bununla beraber türbelere dua edilmez dediğimizde biz alemlerin Rabbi olan Allah'a ne kadar dua ediyoruz? Ne kadar yöneliyoruz? Evet, onları tekfir ettik. Bu işin bir kısmı. Peki bu da yok mu? Allah Azze ve Celle'ye muhtaç olmak yok mu? Allah Azze ve Celle ihtiyacımızı arz etmek yok mu? Allah Azze ve Celle'ye yönelmek yok mu? En son ne zaman Allah Azze ve Celle'ye acziyetimizi itiraf ettik? En son ne zaman Allah Azze ve Celle'ye bir ihtiyacımızı arz ettik? Yoksa ben zaten yapıyorum, ben zaten bir şekilde başarılıyım, ben zaten bir şekilde mücadelemi kazanıyorum mu diyoruz? Yoksa sadece müşrikler gibi sadece imtihan anında, musibet anında mı Allah Azze ve Celle'ye yöneliyoruz? Tevhid dediğimiz şey sadece birilerini tekfir etmek midir? Tevhid dediğimiz şey bundan ibaret değildir. Tevhid aynı zamanda budur. Veyahut da diyelim ki işte türbelere secde edilmesiyle alakalı bir şey konuşuyoruz. Diyor ki bu küfürdür diyor, anlatıyoruz. Doğru. Peki en son ne zaman Allah Azze ve Celle'ye hakkıyla secde edebildik? Gerçekten farz namazların akabinde veya öncesinde kılması gereken revatip sünnetlere ihya ettik. Bunları yaptık, hayatımızı dahil ettik. Türbeye secde eden bir adam kafir. Tamam. Peki revatip sünnetleri terk eden insan kafir olmamakla beraber tevhidle ahlaklanan bir insan olarak adlandırılabilir mi? Tevhid dediğimiz şey sadece tekfir midir? Bundan mı ibarettir? Biz diyoruz ki bugün demokratik sistemler hevalarıyla hükmediyorlar diyoruz. Çok güzel, o hevaları hükmediyor. Bundan dolayı küfür sistemleridir. Peki biz hayatımızda hevamızı hiç ilah haline getirdiğimiz zaman yok mu? Acaba günahlarla alakalı meseleyle karşılaştığımızda o günahı rahatlıkla terk edebiliyor muyuz? Elimizin tersiyle itebiliyor muyuz? Acaba bunu yapabiliyor muyuz? İşte kardeşler, bunları düşünmek lazım. Bunları düşünmediğimizde tevhid inancını, İslam inancını 3-5 tane meseleye sıkıştırdığımızda biz tevhid ile ahlaklanmış olmayız. Tam tersine tevhidin bir parçasını hayatımıza geçiren, dini parçalayan, şeytanın oyununa gelen insanlar haline geliriz.